Alo. Video çekiyorum. Söyle bela olduğumu söyle.
Hasbi sen bir belasın, tamam mı? Ben bir daha seni görmek de istemiyorum.
Nerede görmek istiyorsun?
Messenger'da da hem engelledim hem sildim.
<laughs> Titreşim atabilir miyim?
Hayır.
Niye? Bu daha güzel. Ver onu da çekeyim.
Hadi bak
Bununla da çekiyorum zaten. Bununla da çekiyorum.
Ya bak
Çekilmedi. Ya. Sen de mi çekiyorsun? Ben video çekiyorum ama.
Ha öyle mi?
Görüntü. Son videolarımızı çekelim artık.
Video mu çekiyorsun?
Video. Anlaşılıyor mu?
He?
Anlaşılıyor değil mi?
Anlaşılıyor.
Mehmet sorular aldın mı oğlum? Sorular aldın mı?
Video klip mi?
Video klip.
Soruları aldım abi.
Evet.
Sen Şadan Hoca hallettin mi?
Hallettim.
Bak bunu izledikçe Şadan Hoca beni ayarladın değil mi?
Evet.
Kaç sayfa? 20.
30 sayfa.
Oğlum şaka maka 20 30 sayfa merak etme.
Nasıl? Çekmedi. Video çekiyor şu anda ya. Video çekiminde. Sen çek.
Ya ayağa kalk.
Tamam. Video çekimi. Son sınav bu artık ya. Video çekmek lazım. Nerelerdesiniz ya?
He.
<laughs> Son sınav. Düşüncelerin nelerdir?
Berbat. Düşüncelerimi sorma.
Üstad ne yapıyor ya? Üstad. Şu dürtsene şu üstadı. Neden? Suratını görelim şu üstadın.
Muhabbet ediyor lan, bırak konuşsun. Kamerayı alıyor seni.
Ya benim kitabım nerede? Kimde kitabım benim? Elemanlar nerede? Şuradaydı. Benim kitabım nerede ya? Kitabım.
Eyvallah sağ ol. Ya git.
<laughs> Ben sen de bunu koyacağım.
Abi git.
Hadi lan şuna bak, şuna çekelim. Şuraları çek, şuraları. Bak kardeşim, şunları dün yazdım. Şunları yanılmıyorsam birinci dönemin sonlarına doğru yazmıştım. Hepsini yaz.
Kopyalarım bunları hadi.
Benim var ya, tam ikinci sınıftan yazdığım kopya vardı şurada.
Var var, biliyorum ben.
Sanat tarihinden.
Sanat tarihi ikinci sınıftan mı?
Evet.
Kapatmak üzereyim, kapattım.